Pandeminin ve hane ziyaretlerinin bize öğrettiği bazı şeyler oldu. Hanelere gittiğimizde ihtiyaç sahiplerinin bazılarının yemek pişiremeyecek durumda olduklarını gördük. Bazılarının yemek pişiremeyecek kadar fakir olduklarını, yemek pişirecek malzeme olmadığını, erzak olmadığını gördük. O yüzden biz iftarda bu pandemide öğrendiğimiz şey evlere iftar götürmek oldu. İlk sene 1000 kadar kişiye iftar götürdük. Geçen sene 2000 kişiye iftar götürdük. Bu sene yine 1000'in biraz üzerinde bir rakamda kişiye iftarı evlerine sıcak yemek olarak götürmekteyiz. Bu iftarın dışında da koli taşıyorduk. İşte pandemide bu gıda kolilerini, erzak kolilerini taşırken fazlaca yorulduk. O yüzden dedik ki biz bunu market kartına çevirelim. Market kartı dağıtımlarımız Ramazan'da devam ediyor. Aynı yardım olarak bizim depomuza bırakılan, yardım edilen, bağışlanan ne varsa onları da ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya devam ediyoruz. Bağışta bulunmak isteyen bağışseverlerimiz, yardımseverlerimiz şubemize gelebilirler. İnternet sitemizden bağışta bulunabilirler. Yine Fomara'da bağış kabul merkezimiz var. Oraya gelip orada bağışlarını yapabilirler. Burada altını çizmek istediğimiz bir nokta, biz makbuzsuz bağış almıyoruz. Bizim bu yiyecek, erzak yardımlarımızın yanında giyecek yardımlarımız da oluyor. Özellikle çocuklara giyecek yardımı konusunda bayramda çalışmalarımız oluyor. Bu ihtiyaç sahipleri geliyorlar. Bizim Fomara'daki yardım merkezimizden bu giyecekleri beğendikleri şekilde alıyorlar. Türk Kızılay'ı şubeleriyle beraber devletten herhangi bir ödenek almadan bu yardım faaliyetlerini yürütmekte. O yüzden bağışçılar Türk Kızılay'ına ne kadar bağış yaparsa Türk Kızılay'ı da faaliyetlerini o kadar yapar, o kadar genişletir.